Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi bunun içinde e, ne kadar arı olduğunu tahmin edeceğiz. Bakıyoruz şöyle bir parmak, bir parmak kalınlığında elimdeki üç yüzlük, üç yüz C C'lik kutunun içinde ne kadar arı olduğunu tahmin edeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Başlayalım. Ee, şimdi bu bilgi niçin lazım bize? Onu da anlatayım bir yandan. Şimdi arılarda numune alırken, hastalık teşhisi, varroa kontrolü yapılırken oranlama açısından kaç arıyla, kaç arıda kaç tane çıktığını bilmemiz gerekiyor. Bu bize kovanla ilgili fikir verecek. O yüzden e, böyle numune kaplarının içinde yüksekliğe göre ne kadar arı olduğunu tecrübelerimizle bunu bilmemiz gerekiyor. Kovandan numune alırken fazladan ya da eksik almamak, almamak için bunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi ben bir parmak kutunun içinde e, yaklaşık ne kadar arı olduğunu sayarak hem ben hem de siz de görmüş olacaksınız. Bu bilgi de şurada bulunsun. Şimdi onlar onlar ayırıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle ayırdık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on ayırdık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle on ayırdık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ayırdık. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ayırdık. iki, dört, altı, sekiz, on ayırdık. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ayırdık. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Siz de şöyle gelin. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle on. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gelsin. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki, dört, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz. <clears throat> Ne yapıyoruz şimdi? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz on dokuz.
yüz on dokuz tane arı varmış burada sevgili arkadaşlar. Ee, şimdi tekrar yerine koyup yüksekliğini tekrar kıyaslayalım. Yani gözümüz ona alışsın. yüz on dokuz adet arı numunesi varmış. Bu arıları dün kovanın uçuş tahtasından aldım. Yaşlı arılardı. Şöyle yüksekliğini de siz de görün. Burada şöyle göstereyim. <clears throat> Burada yüz on dokuz arı var. Demek ki bir parmak, bir parmak arı yüz. Bu şişe için söylüyorum arkadaşlar. Bu elimdeki şişe üç yüzlük numune kabı. yüz on dokuz arı varmış. Bu bilgi de burada bulunsun. Hadi bakalım size soru. Şunda, şunda ne kadar var? Ben bunu az önce saydım. Bunda ne kadar olduğunu da söyleyeyim size. Siz de kendiniz tahminlerinizi yapın. Bakın. Bunu saydım. Bu bir parmak kadar yok. Yarım, daha çok az. Onu da söyleyeyim. Hatta göstereyim. Arkadaşlar bunda da yetmiş yedi tane. yetmiş yedi tane arı varmış. Şöyle yapalım. yüz on dokuz. Alın kıyasınızı yapın. Bu bilgiyi de nerede kullanırsanız kullanın. Hoppa. Şöyle fotoğrafını da çekelim, değil mi? Güzel olsun. Şöyle terazileyelim. Sevgili arkadaşlar, şimdi de yüz arının kaç gram geldiğini e, size göstereceğim. Elimde darası alınmış kağıt, yüz gram arı. Ölçüyoruz. Bakalım. on buçuk gram. on nokta, evet. on buçuk, on, on nokta elli altı gram yüz arı sevgili arkadaşlar. Bu bilgi de bulunsun. Lazım olur. yetmiş yedi arı tartıyoruz. yetmiş yedi arı altı nokta elli gram geldi.